Değişmem hiçbir şeye nesne.
Dünyanın en hassas cildi kimin cildi? Nivea biliyor. Dünyanın güvendiği cilt bakım uzmanı Nivea'dan Nivea Baby Pişik Kremi. İçerdiği çinko oksit sayesinde pişiklere, ıslaklığa ve cilt kızarıklıklarına karşı tam koruma sağlar. Nivea Baby, ilk günden sağlıklı bir cilt.
Değişmem hiçbir şeye nesne.
Kaçırmayın. Sine beşe üye olmak için işte altın fırsat. Sine beş Gold Kart alan herkese altı ay Sine beş üyeliği hediye. Hemen bir İktisat Bankası şubesine gelin, Sine beş Gold kartınızı alın. Bu altın fırsatı kaçırmayın. İktisat.
Çoktandır kararsızdım. Hangi bölüme gireceğim, ne olacağım? Sonra baktım ki bu ülkede gerçek demokrasiyi sadece gazeteler savunuyor. Basın yayında okumaya karar verdim. Gazeteci olacağım. Babam doktor olmamı istiyordu. Biraz bozuldu, nereden çıktı bu diye. Postadan çıktı.
Kararlılığıyla halkın sesi. Posta. Yenilenen Posta, Maxi Bulmaca ekiyle birlikte her gün tam otuz altı sayfa. Üstelik sadece altmış bin lira. Fazlası yok. Fazlası, fazlası, fazlası var.
Radikal'le Fırtına Gazetesi sevindirmeye devam ediyor. İşte Avrupalı hanımların tercihi ünlü Floral serisi. Ve işte Floral serisinden süper tatlı tabakları. Bal rengi, çiçek desenli. Çok şık, çok kullanışlı. Sadece bir Fırtına Gazetesiyle herkese bir floral tatlı tabağı. Şimdi sofraları florallerle süsleme zamanı. Daha çok gazete alın, takımınızı tamamlayın. Beklemeden, kupon biriktirmeden sadece bir Fırtına Gazetesiyle anında teslim. Yarın mutlaka Radikal'le Fırtına Gazetesi alın, floral fırsatını kaçırmayın.
O, Türkiye'de haberciliğin, araştırmacı gazeteciliğin duayeni. O, dürüst gazeteciliği, cesareti, kararlılığıyla olaylara ışık tutan büyük bir isim. Posta, basında yılın olayını gerçekleştirdi.
Bu pazardan itibaren postada yazıyorum. Her günü sizinle paylaşacağım. Sizin gözünüz, kulağınız olacağım.
Yazarlarıyla halkın sesi, Posta. Posta sadece altmış bin lira. Posta. Fazlası yok. Fazlası, fazlası, fazlası var.
Yaşam boyu sağlıklı olmayı kim istemez?
İşte size sağlıklı yaşamın anahtarı. Milliyetten. Yaşam boyu cinsellik, spor, beyin eğitimi, çocuk bakımı, sağlık. Hepsi Milliyet'in yaşam boyu sağlık kitaplarında.
Merak ettiğim her şeyi buradan öğreniyorum.
Kadın, erkek, genç, yaşlı. Bu kitaplar tam size göre.
Öğrenmenin yaşı yok.
Milliyet, sağlıklı bir hayata adım atmanızı sağlıyor. Yaşam boyu sağlık kitapları Milliyet'le bedava.
Bu bilgi fırtınası kaçmaz.
Yarın gazetenizle birlikte yaşam boyu cinsellik kitabınızı anında almayı sakın unutmayın.
on sayfa haber, dört sayfa magazin, iki sayfa at yarışı, sekiz sayfa spor, iki sayfa borsa, üç sayfa ekonomi, tam sayfa sağlık, iki sayfa televizyon,
Ama niçin sevgilim?
dört sayfa bulmaca. Ben hepsini bir tek gazetede, Posta'da bulmuşum. Hiç başka gazete arar mıyım? Posta tam otuz iki sayfa oluyor. Ayrıca her gün yanında dört sayfa maxi bulmaca eki geliyor. Yenilenen posta üstelik sadece altmış bin lira. Fazlası yok. Fazlası, fazlası, fazlası var.
Çok eğlenceli. Çok da eğitici.
Hiçbir çocuk öğrenirken bu kadar eğlenmedi.
İşte Hürriyet'ten inanılmaz bir kitap serisi.
Bak, bul, öğren.
Resimler ve ansiklopedik bilgiler. Bulmacalarla iç içe.
Tam dört ayrı kitap.
Resimlerle sualtı yaşamı, resimli hayvan atlası, resimlerle dünya turu, resimli tarih atlası.
Çöz bulmacayı, tanı dünyayı.
Lüks kağıda pırıl pırıl baskı. Özel kapağıyla yırtılmaz, eskimez.
Günlerce oynayacağız, yıllarca saklayacağız.
Kupon yok, beklemek yok. Kitabınız Hürriyet'le birlikte hemen sizin.
Yarın Hürriyet'le birlikte resimlerle Dünya Turu kitabını istemeyi sakın unutmayın.
Hürriyet, Büyük Gazete. Posta ve İyi Gazete en iyileri armağan ediyor. İşte sofralarınıza gururla çıkaracağınız kristal komposto kaseleri. Sadece bir İyi Gazete kartıyla herkese kristal bir komposto kasesi. Nefis kompostoların keyfine bu kaselerde varın. Daha çok gazete alın, takımınızı tamamlayın. Beklemeden, kupon biriktirmeden sadece bir İyi Gazete kartıyla anında teslim. Yarın mutlaka postayla İyi Gazete kartı alın, müthiş fırsatı kaçırmayın.
Voleybolda büyük final Kanal D'de. Eczacıbaşı Avrupa Şampiyonluğu için İtalyan kızlarının önünde. Eczacıbaşı Reggio Emilia.
Arzu Aksu. İlçenko yükseldi. Sert smaç mükemmel.
Eczacıbaşı vuracak. Avrupa Kupa Galipleri Kupası Türkiye'de kalacak. Haydi Türkiye, ekran başına. Eczacıbaşı Reggio Emilia karşılaşması bugün saat on altıda canlı yayında Kanal D'de.